Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français, yani Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimleri. Serimizin yirmi birinci videosunda croire fiilini çalışıyoruz. Yani sanmak, inanmak. Fiili önce présent'da, sonra passé composé'de, imparfait'de, plus que parfait'de, futur simple'de, impératif présent'da ve subjonctif présent'da çekeceğiz. Conditionnel présent'da çekeceğiz. Tüm bu zamanların ve kiplerin Türkçe karşılıklarını da bir sonraki sayfada size anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Croire fiilini çalışıyoruz diye söylemiştim. Croire sanmak, inanmak demek. Présent, Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veriyor. Passé composé, dili geçmiş zaman. Imparfait, geçmişte süren zaman. Imparfait konusunu farklı kaynaklarda şimdiki zamanın hikayesi başlığıyla da görebilirsiniz. Konu tamamen aynı. Ben geçmişte süren zaman demeyi daha doğru buluyorum. Plus que parfait, mişli geçmiş zaman. Futur simple, gelecek zaman. Impératif présent, emir kipi. Subjonctif présent, dilek, istek kipi. Conditionnel présent, koşul şart kipi. Kipler zaman değildir. Gördüğünüz gibi ben video serisinde présent çekimlerini aldım. Çünkü karşınıza en çok çıkacak olanlar présent çekimleri. Ayrıca passé geçmiş zaman çekimleri de var. Başka ne ekleyebiliriz? Passé composé, plus que parfait, imparfait konularını, emir kipi konusunu farklı videolarda çok detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler o videoları da izleyerek çalışabilirler. Fiilin présent yani şimdiki zaman, geniş zaman çekimleriyle başlayalım. Je crois, tu crois, il croit, elle croit, nous croyons, vous croyez, il croit, elle croit şeklinde fiili çekiyoruz. Dikkat ederseniz nous'da ve vous'da çekim değişiyor. Şimdi tekrar bir okuyalım. Hem de ses nerede bitiyor bakalım. Je crois, tu crois, il croit, elle croit, nous croyons, vous croyez, il croit, Elle croit. Türkçe'ye verdiği karşılığı yazalım. Je şahıs zamiri üzerinden. Ve inanmak karşılığını düşünelim. Je crois, ben inanıyorum ya da inanırım, geniş zaman gibi düşünürsek karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Geldik passé composé dili geçmiş zaman çekimine. J'ai cru, tu as cru, il a cru, elle a cru, nous avons cru, vous avez cru, ils ont cru, elles ont cru. Şimdi öncelikle nous avons cru, vous avez cru, ils ont cru, elles ont cru derken burada liaison var, yani ulama var. Başka passé composé'de fiilleri çekerken être ya da avoir'ın hangisi uygunsa présent çekiminden yardım alıyoruz. Croire fiilini çekerken avoir'ın présent çekiminden yararlanıyoruz. Le verbe auxiliaire, yani yardımcı fiil diyebiliriz. Onun hemen yanında da fiilin participe passé'si var. Şuraya yazalım. Le participe passé, yani fiilin geçmiş zaman hali, o da cru. Aynı durum plus que parfait için de geçerli. Oraya geleceğiz. Bir defa daha okuyalım. J'ai cru, tu as cru, il a cru, elle a cru, nous avons cru, vous avez cru, ils ont cru, elles ont cru. Türkçe'ye verdiği karşılık. J'ai cru, ben inandım. Hatta burada sanmak fiilini de katalım. Sanmak karşılığını kullanırsak, ben sandım, zannettim gibi düşünebiliriz. Gelelim fiilin imparfait geçmişte süren zaman çekimlerine. Je croyais, tu croyais, il croyait, elle croyait, nous croyions, vous croyiez, ils croyaient, elles croyaient şeklinde imparfait'de çekiyoruz. Tekrar bir okuyalım. Je croyais, tu croyais, il croyait, elle croyait, nous croyions, vous croyiez, ils croyaient, elles croyaient. Önce Türkçe'ye verdiği karşılığı bir yazalım. Ben, je croyais, inanıyordum. Geçmişte bir tekrarı belirttiğini düşünürsek, İnanırdım karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Ve imparfait çekim eklerini bir ayıralım. Ais, ais, ait, ions, iez, ient, ient diye Türkçe olarak ezberleyelim. Bunlar önemli. Bunları başka bir yerde kullanacağız. Geldik fiilin plus-que-parfait mişli geçmiş zaman çekimine. J'avais cru, tu avais cru, il avait cru, elle avait cru, nous avions cru, vous aviez cru, ils avaient cru, elles avaient cru. Önce bakın, nous avions cru, vous aviez cru, ils avaient cru, elles avaient cru derken burada liaison var. Yani ulama var. Ulama cümle daha güzel olsun, söyleyiş ve okunuşu daha güzel olsun diye yaptığımız iki sesin birleştirilmesi. Hemen şunu da ekleyelim. Plus-que-parfait'i oluştururken gördüğünüz gibi yine avoir'dan yardım alıyoruz ama bu sefer avoir'ın imparfait çekimini kullanıyoruz. Hemen yanına yine fiilin participe passé'sini ekliyoruz. Yani cru'yu ve pek tabii akor yapmıyoruz çünkü avoir'la çektik. Şimdi bir defa daha okuyalım. J'avais cru, tu avais cru, il avait cru, elle avait cru, nous avions cru, vous aviez cru, ils avaient cru, elles avaient cru. Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'avais cru, ben inanmıştım. Sanmak gibi düşünürsek ben sanmıştım ya da zannetmiştim. Karşılıklarını Türkçe'ye verir. Fiilin futur simple yani gelecek zaman çekimiyle devam edelim. Je croirai, tu croiras, il croira, elle croira, nous croirons, vous croirez, ils croiront, elles croiront. Ses nerede bitiyor onu işaretleyerek bir defa okuyalım. Je croirai, tu croiras, il croira, elle croira, nous croirons, vous croirez, ils croiront, elles croiront. Türkçe'ye verdiği karşılığı yazalım şuradan. Je croirai, ben inanacağım.
Ya da sanacağım, zannedeceğim gibi karşılıkları Türkçe'ye veriyor. Geldik impératif présent yani emir kipinin présent çekimine. Öncelikle emir cümlesini sadece tu yani sen, nous yani biz ve vous yani siz şahıs zamirlerine yönelik oluşturabiliyoruz. Diğer şahıs zamirlerine emir cümlesi yapamayız. Yani o inansın desek cümlemiz istek dilek kipi olur. Croire dersek tu şahıs zamirine göre çekmiş oluruz. İnan. Croyons dersek inanalım. Croyez dersek inanın ya da inanınız karşılıklarını buluruz. Bir defa daha okuyalım. Crois, croyons, croyez. Geldik subjonctif présent çekimine, yani istek dilek kipinin présent çekimine. Que je crois, que tu crois, qu'il croit, qu'elle croit, que nous croyons, que vous croyez, qu'il croit, qu'elle croit. Hemen bir defa daha okuyalım. Que je crois, que tu crois, ses burada bitiyor. Qu'il croit, qu'elle croit, que nous croyons, que vous croyez, qu'il croit, qu'elle croit. Dikkat ederseniz subjonctif présent çekimlerinde que var. Ayrıca şahıs zamirlerinin hepsi var. Emir kipi çekimlerinde şahıs zamiri olmaz. Yani tu crois desek, çekimin başına şahıs zamirini koysak, sen inanıyorsun ya da inanırsın olur. Yani deklaratif, basit, düz bir cümle olur. Emir cümlesi olmaz. Şimdi subjonctif présent istek dilek kipinin Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Que je crois, ben inanayım gibi bir karşılığı veriyor. Son olarak conditionnel présent var. Koşul şart kipi. Conditionnel présent'ı iki yerde kullanıyoruz. Birincisi bir şeyi nazikçe sormak ve istemek için. Yani nezaket söylemleri, politesse. İkincisi ise si cümleleri, yani eğer diye başlayan olasılık cümleleri. Conditionnel présent çekimi şu şekilde. Je croirais, tu croirais, il croirait, elle croirait, nous croirions, vous croiriez, il croirait, elle croirait. Ses nerede bitiyor ona bakalım. Je croirais, Tu croirais, il croirait, elle croirait, nous croirions, vous croiriez, ils croiraient, elles croiraient. Türkçe'ye verdiği karşılığı bir yazalım şuradan. Je croirais, ben inanırım. Bir de önceki sayfada imparfait çekim eklerini çıkartalım. Türkçe gibi okuyarak ais ais diye ezberleyelim demiştim. Bakın burada çıktı. Ais, ais, ait, ait, ions, iez, aient, aient. Bunlar imparfait çekim ekleri. Peki diğer tarafını nereden bulduk? Futur simple çekiminden. Je şahıs zamirine göre futur simple çekimini alalım. Je croirais. Sonra burayı bir atalım. Şu kısım bizim fiil çekerken alacağımız kök olsun. Yine je şahıs zamiri için yazalım. Sonuna da imparfait çekim eklerini ekleyelim. Je croirais, gördüğünüz gibi fiilin conditionnel présent çekimini oluşturmak çok da zor değil. Ve la fin de la vidéo, croire, sanmak, inanmak fiilini, çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.